Kadın varsa bereket var, bereket varsa yeme içme var. Onu söyleyeyim. Biz şimdi kırsal kalkınma projesi çerçevesinde buraya destek veriyoruz ve özellikle e, kadınların kurduğu kooperatifler çok başarılı oluyor. E, Kırsal Kalkınma Müdürümüz de sağ olsun nerede destek veriyor. Sayın Başkanımız da destek veriyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Biraz bize pahalıya patlayacak ama baş, canınız sağ olsun. İnşallah hep beraber bitireceğiz burayı. Herkes kendi memleketini, ürünlerini en iyi optimal şartlarda, optimal ürünleri nasıl üretecekler, nasıl taşıyacaklar, nasıl pazarlayacaklar, nasıl endüstriye çevirecekler, bunu artık kendileri yapacak. İnşallah bu mekanda gelen misafirlerimizi güzel ağırlayacak. Burada başta kadınlarımız olmak üzere gençlerimize istihdam sağlama konusunda büyük bir aşamayı gerçekleştirecek. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah tez vakitte dört ay içerisinde burası biter ve yazın ortasından itibaren de hizmete başlar diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ve kadınlarımıza, en önemlisi kadınlarımıza istihdam sağlamak için bu girişimlerimizi yapıyoruz. Çünkü Samandağ turizminin mutlaka o potansiyeli ha- harekete geçirmemiz lazım. Tarım potansiyelini harekete geçirmemiz lazım. Kadınlarımıza, gençlerimize istihdam sağlamak istiyoruz. Onu da Büyükşehir'le el ele omuz omuza yapacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bugün burada olmak tarifi mümkün olmayan bir duygu, bir gurur bizim için. Çok büyük bir hayal ürünüydü e, Gastronomi Köyü'nün kurulması. E, takıldığımız ilk engelde Sayın Lütfü Savaş'ın kapısını çaldık. Sağ olsun e, desteklerini asla esirgemedi.
Hayırlı olsun.
Kaldırıyoruz.
Aman dikkat edin oradan arkadaşlar, çekilin ha. Betona betona.
Varlığınıza bin şükür.
Sizin de ne demek ya?
Afiye Hanım.